Uçakta bir ayak kokusu var. Of. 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 Çocuğum çok hassas. Burnu çok hassas. Mahvolduk.
Ezgi.
Yarım saattir kapı açık gitsek olur mu? Rica ediyoruz. Gittik.
Ciddi anlamda.
Ayak kokusu olamaz ya artık.
Ciddi anlamda aşırı kokuyor.
Yani çok zor değil be. Her gün kalkacaksın, yıkanacaksın. Ya da her akşam pijamanı giymeden yıkanacaksın. Allah'ın ceza.
Pull the nearest mask immediately. Remove your protective medical mask and if any, face shield.
Bana verin, ben göstereyim.
Place the oxygen mask over your face, covering your nose and mouth. Pull the straps to adjust it and breathe normally. Make sure your mask is well adjusted before looking up.
Çocuklar, ayak kokusu tam arkamızda.
Emergency exits are located on each side of the
Çok acı bir şey bu. Yapmayın.
Yani ayağının altı safi siyah.
cabin at the front, center, and rear.
Bir siyah.
The exit signs will help you locate them. Take a moment now to locate your
Uçaktan indik. İşte servise bindik. Dedim Merve ne giymiş bak şimdi göreceksin. Arkadaşlar 90'larda çocuk olanlar bilir. Misafir terlikleri vardı. Altı böyle kösele olurdu onların erkek terlikleri. Abo çıplak ayakla, çorapsız. Ay Allah senin dedim ne yapsın ya. Hiç utanmıyor musun dedim. Kafası önünde. Daha üstüne gidemedim. Bak bir sonraki story'de koyacağım onu da. Ay zaten iki gıdım İngilizcemle İngilizce konuştum bir de. Nasıl yaptım bilmiyorum. Bu arada ben o terliği koydum ya. Şimdi <laughs> bu koku bize nasıl geliyor? İlk olayın karşılaşma anımı söyleyeceğim. Arkamı bir döndüm. O çıplak ve altı safi siyah ayakları böyle dibimde duruyor. Ay çocuklar. 12 yıllık dolapta kalmış bozuk bir peynir kokusu. Daha iyidir. Ya o kadar söylüyorum. Zaten Merve'yle sadece şunu konuştuk. Merve bir noktada bana dedi ki peki bu kadın